Merhabalar, devam ediyoruz. Şimdi geldik kaçıncı dersimize? Hemen söyleyeyim size. 62'yi çektik, 63. dersimize. Şimdi API proje kampındayız. Uygulamada Web API'ye geliyorum. Web API'de Entities'e geliyorum. Entities'de mesaj isimli bir sınıfımız var. Biz bu mesaj sınıfı içerisine şöyle Ctrl D yapıyorum. String formatta bir status isminde değişken tanımlıyorum. Şimdi bu status, daha doğrusu property tanımlıyorum. Şimdi bu status property'si burada şunu yapıyor olacak. Bizim mesajımızın başlığını belirtecek. Yani mesela toksik mesaj, ondan sonra yani toksik mesaj gibi birkaç başlık, mesela bunu ChatGPT'ye yazdırabiliriz. Örneğin burada mesaj sütunuma status isminde bir başlık ekledim. Bir başlık ekledim. Mesajları kategorize etmek istiyorum. İlk kategorim toksik mesaj olacak. Bunun gibi başka hangi kategoriler mesaj tablosunda yer alabilir diye ChatGPT'ye soralım. Bakalım ChatGPT ne diyor bize? Toksik mesaj. Bakın bu spam reklam mesajı, rezervasyon talebi, menü bilgisi talebi, şikayet mesajı, teşekkür övgü mesajı, etkinlik talebi gibi böyle burada 10 tane başlık var. Yani burada mesela Hugging Face'te ilgili mesajı okutup mesajın içeriğine göre biz burada mesajın kategorisini, bakın başlığı değil, subject ayrı, yani konu değil, konu ayrı. Mesajın kategorisini yazdırabiliriz. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağım. Visual Studio'ya geri geldim. Bizim yalnız burası nullable geçilebilir olsun. Çünkü içinde mesajlarımız var. Kaç migration var? 5. 6. migration'ımızı ekleyelim. Buyurun. Şimdi yukarıda başlangıç projesi olarak şöyle configure startup projects dedim. Tek seçenek API projesini seçtim ve şuradan da yine API seçili. Geldim şurayı sildim. Ardından add migration boşluk migration 6 dedim. Enter'a bastım. 6. migration'ımız bir gelsin bakalım bize. Burada 6. migration olarak status isimdeki sütunumuzu kullanıyor olacağız. Peki sonra amacımız ne? Amacımız şu. Mesajlarda toksiklik tespiti yapmak. Kimin üstünden? Hugging Face'in üzerinden. Sütun eklenecek dedi. Süper, geldim. Update database dedim. Enter'a bastım. Update database dedikten sonra bu build işlemi başarılı oldu. Gayet güzel bir şekilde burayı hazırlamış olduk. Şimdi burada <clears throat> buranın içerisinde şimdi şöyle burada mesaj controller'a geldim. Şimdi mesaj controller'da normalde buraya kadar kodumuzu yazmıştık. If'in içerisine kadar. Sonra burada View bag ifadesinden sonrasını düşünüyorum da şu an, bir saniye. Şimdi biz burada en son neyi yazdırmış olduk? Bu değeri yazdırmış olduk. Bir saniye. Şimdi burada if'in dışına çıkıp buradan başlayabiliriz. Şöyle if'in dışına çıktım. If'in dışında burada diyeceğim ki var toxic request body. Toxic request, ses var mı bu arada? Ses kontrol var. Süper. Toxic request body isminde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir new. New ifadesinden sonra süslü parantezimi açtım. Alta indim. Inputs eşittir English text'ten gelen değer. Şimdi böylece ne yapmış olduk? Artık toksik içeriği kontrol ederken input değeri olarak İngilizceye çevirdiğimiz metni almış olduk. Var toxic JSON. Toxic JSON isminde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir JSON serializer nokta serialize. Yine aslında şurası gibi gelecek. Bu niye gelmedi? Bunu gibi göremedim. Şöyle geldim, kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Şimdi serialize eşittir toxic request body olacak burası. Toxic request body'den gelen değeri serialize ediyor olacaksın. Güzel. Sonra var toxic content. Toxic content isminde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir new string content. Bu şekilde toxic JSON encoding UTF-8 ve application JSON geçmiş olduk. Ardından var toxic response. Toxic response isminde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir await client nokta post asenkron. Post asenkron parantezimi açtım çift tırnak içerisinde. Şimdi nereye gideceğiz? Şuraya https 2 nokta üst üste çift slash api inference inference api inference nokta hugging face nokta co slash models slash unitary. Az önce Helsinki'ye gitmiştik. Bu kez başka bir modele gideceğiz. Slash toxic tire bert, toxic tire bert virgül content'ten gelen değer. Hangi content olacak bu? Toxic content'ten gelen değerimiz olacak. Noktalı virgülünü koydum. Burada kullanacağımız model bu. API Inference Hugging Face Co Models Unitary Toxic BERT Toxic Content'e gidiyor olacağız buranın içerisinde. Var Toxic Response String. Toxic Response String isimli bir değişken oluşturuyorum. Eşittir await. Await ifadesinden sonra toxic response nokta content nokta read string asenkron metodunu uygulamış oldum buranın içinde. Sonra indim alta. Şimdi yine bir if yazacağım. Yukarıdaki gibi if diyeceğim. Eğer toxic response string'den gelen değer trim start şununla başlıyorsa ne? Starts with zaten sundu bana bu şekilde. Bununla başlıyorsa şayet işler doğru gidiyor demektir. Süslü parantezimi açtım, alta indim. Var toxic document. Toxic document isminde bir değişken oluşturuyorum. Eşittir. Eşittir dedikten sonra JSON document nokta parse parantez içinde toxic response string'den gelen değeri dönüşüm uygula.
Şimdi sonra şunu yapacağız. Şimdi toksik değerde iki tane parametre var. Birincisi label, yani bunun toksiklik etiketi. İkincisi score, toksiklik oranı. Şimdi şöyle bir for each döngüsü açıyorum. For each geldim buraya, var item in toksik doküman nokta root element. Root element'ın, bir dakika, bunun devamı var. Root element'ın sıfırıncı değeri nokta enumerate array olarak geliyor. Parantezimi açıp kapattım. Akabinde süslü parantezimizi açtık. String label. Label eşittir. Burada sen şunu yapacaksın. Item nokta get property. Get property ifadesinden sonra sundu bana label'ı string olarak getir. Daha sonra double score, score isminde bir değişken oluşturuyorum. Item nokta get property parantez çift tırnak. Burada da score'u alacaksın. Score'u nasıl getireceksin? Get double formatında bize score değişkeninin değerini getiriyor olacaksın. Sonra şimdi bakın, toksikliğin bir oranı var. Şimdi AI araçlarında skorlar 0 ile 1 arasındadır. Hatta şöyle söyleyeyim, 0.01 ile 0.99 arasında değişir. Şimdi yani tam 0 ya da tam 1 yok. Yani bir mesela siz bir metin gönderdiniz. Örnek veriyorum, 0.20 dedi. Yani 0.20 çok öyle toksik bir değer denemez. Ya da 0.14 dedi. Bu da toksik değil. Ama öbür tarafta mesela 0.84 dediği zaman evet, bu toksik bir metin. O zaman benim burada bir eşik kullanmam gerekiyor. Yani her şeyi toksik bir metin olarak alamam. Şöyle bir eşik kullanalım. Eğer skorum büyükse 0.5'ten, yani eğer %50'den fazlası toksiklik içeriyorsa o zaman sen burada şunu yapacaksın bana. Benim bir şöyle create message DTO'ya gidelim. Go to definition diyelim. Bunun içine bir tane string formatta parametre atıyorum. İsmi status. Buraya atadım. Sen diyeceğim bana burada şunu yapacaksın. Comment'in şey pardon, comment'in değil, özür dilerim, create message DTO'nun status değeri eşittir. Çift tırnak içerisinde toksik mesaj noktalı virgülünü koydum ve burada break'le bunu kıracağız. Aksi durumda zaten aksi durumda olası diğer senaryolar devreye giriyor olacak. Mesela aksi durum için 1, 2, 3. 3 tane süslü parantezin dışına çıktım. Buraya geldim. Buranın içerisinde if eğer string nokta is null or empty diyelim. Is null or empty parantezimi açtım. Parantez içinde create message DTO'dan gelen status değeri bu şekilde gelirse süslü parantezimi açtım. O zaman create message DTO nokta status eşittir mesaj alındı. Sadece böyle yazsın. Daha sonra statusleri de ayırırız. Ve bunun bir de catch tarafı vardı. Catch'te şöyle yapalım. Parantez içinde exception x dönelim. Exception x. Burada da en azından hatamızı dönmüş olalım. Hatada mesela şöyle söyleyebiliriz. Ne diyebiliriz mesela?
Command nokta şey, pardon, command diyorum hocam. Create message nokta status'te onay bekliyor yazsın. Yani eğer olası bir hata durumunda onay bekliyor. Yani bu mesaj hani ya onay bekliyor dediğim kısım bir revize gibi düşünebilirsiniz. Ardından da şuradaki işlemler yapılıyor olacak buranın içinde. Böyle. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde buradan devam edeceğiz.